Herkese merhabalar. Salep seven dostlar, salep üretmek isteyen arkadaşlar. Biz bir maceraya atıldık. Bu salebe kafayı çok yorduk. Ne yapabiliriz diye. Kendi bilgilerimizi, yani daha önceki tarımdaki bilgilerimizi biraz buna ekledik. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Başarılı olup olmadığımızı önümüzdeki yıl göreceğiz. Şimdi burası aslan ağzı salep çeşidi var bu dikim setinde. Şöyle kavak yapraklarını kaldırayım. Zaten görüyorsunuz, bakın çürümeye, şimdiden siyahlaşmaya başlamış. Kavak yaprakları otu engelliyor, engelleyebildiği kadar. Yani benim görüşüm bayağı da otu engelleme anlamında başarılı yani. Bu şekilde aslan ağzı burası. Güzel yumruları gayet iri olan bir çeşit. Şöyle göstereyim. Bizim memlekette iklimden dolayı şu an hava eksi derecelerde, çok aşırı bir soğuk var ve ciddi anlamda da saleplerimde güzel bir gelişim görüyorum ben. Yani hani yüksek rakımda olur mu olmaz mı, benim 4 yıldan beri denediğim bir sürü değişik şeyler var. Oluyor. Hiçbir sıkıntı yok. Sıfır rakımlı yerlerde Mayıs'ın başında çiçek açıyorsa bizim burada da Mayıs'ın 20'sinde çiçek açıyor. Yani bir 20 gün fark ediyor. <laughs> Yalnız bizim buranın şöyle bir avantajı oluyor. Burası Karadeniz bölgesi, yağışı biraz fazla oluyor. Eylül ayının başlarında, Ağustos aylarında falan yağmur yağarsa üst üste böyle bu seneki gibi çok hızlı yeşil aksamını toprak yüzüne atıyor. Mesela Samsun'da görüştüğümüz arkadaşımız var. O bizim burada Eylül başında filizler toprak yüzüne çıkarken daha Samsun'da kuraklıktan dolayı hiçbir şeyin olmadığını söylemişti.
Bunlar Eylül'ün 1'inden beri bu şekildeler neredeyse. Eylül'ün 1 ile 15'i arasında bu pozisyona geldiler ve soğuklar bastırınca bir daha durdular. Bir daha gelişmiyorlar yani. Muhtemelen artık ilkbahardaki çiçek açım dönemlerinde ve yumru alım dönemlerinde tekrar videolar paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgilerimizi paylaşalım. Ben burada neler yaptığımı anlatacağım. Bakın şurada kenarda size göstereyim. Küçücük küçücük taşlar var. Bu taşlar, ben buraya çok yoğun bir kum getirdim. Burası aşağı yukarı 250-300 metrekare bir alan. Burada traktör römorkuyla 4 römork kum var. Biz bunları dereden çektik tabii, yani dışarıdan parayla satın almadık. Dere kumu var. Bunu eledik iri taşlarından ve buraya kullandık. İnanın çok işe yarıyor diyebilirim. Çünkü toprağı çok gevşetiyor. Toprak yumuşacık. Ben hayvan gübresi kullanmıyorum. Yazın kullandığım bir bitki güçlendirici var. Onu da uygulamasını yaparken paylaşacağım. Ne olduğunu anlatacağım. Yani sır gibi saklamayacağım. Bazı insanlar var, yaptığı şeyin ucunu gösteriyor ve sır gibi saklıyorlar. Ben öyle yapmayacağım. Ne yaptıysam anlatacağım. Eğer ki ben başarı sağlarsam, benim yanımda birkaç kişi daha başarı sağlarsa bizim için, ülkemiz için, bunu üretenler için ekonomik anlamda da iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah kara topraklarımıza çok versin diyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.